Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kilogram buğdayı nasıl altı kilogram buğdaya ve en sağlıklı yeme dönüştürebileceğimizi anlatacağım. Bu şekilde hayvanınız hem birinci kalite yem ile beslenmiş olacak hem de daha az masraf ile hayvanın giderlerini karşılayabilmiş olacaksınız. Ben ortalama bir buçuk kilogram kullandım. Siz hayvanınızın çokluğuna veya azlığına göre onu siz ayarlayacaksınız zaten. Bir kap içerisine buğdayınızı doldurup ılık su üzerine boşaltacaksınız. Kirli olan buğday tanecikleri yukarıya çıkmaya başlayacaktır. Onları ellerinizle veya süzgeç yardımı ile temizleyebilirsiniz. Bu işlemi dört ila beş defa yaptıktan sonra en sonunda tekrardan kabın içini su doldurduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı sirke ekleyeceksiniz. Elma sirkesi veya üzüm sirkesi olabilir. Ve kabın ağzını kapatın. yedi ila sekiz saat arası karanlık bir bölmede ılık bir yerde bekletin. Beklettikten sonra şu an fotoğrafta gördüğünüz gibi kap veya tepsinizin üzerine buğdayı iyicene serin. Serdikten sonra üzerini bir peçete yardımı ile kapatıp dört ila beş saat arası bir sprey ile sürekli ılık su ile sulayın. Suladıktan sonra tabii ki tekrardan karanlık bölmede iki gün içerisinde bekletin. Bu süre içerisinde tohumlanıp filizlenmeye başlayacaktır. iki gün sonra filizlenmeye başladığından sonra artık güneş önüne koyabilirsiniz. Ve her gün tekrardan dört ila beş saat arası suladıktan sonra zaten değişimi kendiniz fark edeceksiniz. Bu birinci gün. Bu da gördüğünüz üzere iki gün karanlık bölmede bekledikten sonra ortaya çıkardığımız vakit filizlendiği hali üçüncü gün yani. Bu da dördüncü gün. Birazcık daha yeşermiş durumda. Beşinci gün tam filizlenme boyutunu aşmış durumda. Altıncı gün artık yeşillik kıvamına gelmiş durumda. Bu da yedinci gün. Artık tas tamam yenilebilir hale gelmiş. İsterseniz altı veya yedi sekiz gün arası bekletebilirsiniz ama daha fazla bekletmeyin ki çürümesin. Gördüğünüz üzere sekizinci günün sonunda buğdayımız bu hale geldi. Artık tam olarak hayvanların en kaliteli birinci gıda ile beslenebileceği bir gıda haline geldi. Altındaki kökleri en sağlıklı yerleri olduğundan dolayı hayvana verdiğiniz vakit yan gıda olarak da kuru buğdayla da beslediğiniz vakit hayvan birinci derece beslenmiş olacaktır. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler.